Uluğ Bey Rasathanesi. Türkistan'ın gökyüzüne dönmüş gözünün yeryüzündeki gezegeni. Uluğ Bey, Asya Fatihi Timur'un torunu. Dedesine benzemiyor. Onun işi kılıçla, atla değil, kitapla, gözlemle. Fethi, arzda, toprakta değil, arşta, yıldızlarda. Hint rasathanelerini, Yunan, Çin, Pekin rasathanelerini, kendisine kadar bunlarla ilgili tüm verileri inceler. Gökyüzü, yıldızlar, güneş, matematik onunla efsaneden, masaldan kurtulur, ilmin ışığıyla aydınlanır. Semerkant emiri olarak bütün yılların en büyük gözlemevini kurar ve yıldızların emiri olmayı insanların emiri olmaya tercih eder. 1437'de Nasireddin Tusi, El-Battani, Ebu'l-Vefa, İbn Yunus gibi İslam alimlerinin, Ptolemy, Aristo gibi bilginlerin bütün bilgileri üstüne dünyanın eğimini bugünkü verilere göre sadece 32 saniyelik yanılgıyla en doğru şekilde hesaplar. Satürn, Jüpiter, Mars, Venüs, Merkür. Onlar uzak alemlerin bilmecesi olmaktan Uluğ Bey tarafından kurtarıldılar. Yaptığı gözlemler ve hesaplardan ancak saniye farklarıyla söz etmek mümkün. Sadece bu kadar mı? Bir yılın hesabını mevcut bilgilerimize en yakın verilerle hesaplayan yine o. Zici Uluğ ya da Gürgani adını verdiği takvimi bir yılın 365 gün 6 saat 10 dakika 4 saniye bilgisi üzerine dayanıyordu. Rasathanesi İslam dünyasının o günkü astronomi merkeziydi. Bu büyük gözlemevi maalesef geçen asırlara dayanamadı, zamanla toprağın altında kaldı, unutuldu, kayboldu. Uluğ Bey'in hocası Kadızade-i Rumi, Anadolu'dan İznik'ten getirilmişti. Yardımcısı ve öğrencisi Ali Kuşçu ise Timur İmparatorluğu zayıflarken Uluğ Bey'in ölümünden sonra Osmanlı'nın yükselme asırlarının başladığı yıllarda Anadolu'ya, İstanbul'a gelerek Fatih medreselerinde müderris oldu. Anadolu'dan Türkistan'a intikal eden ışık, şavkı artarak böylelikle yeniden Anadolu'ya dönmüş oldu. Müslüman devletlerde yükselen her imparatorluk bir ilim imparatorluğuydu aynı zamanda. Karanlık çağları yaşayan Avrupa'nın engizisyoncu baskıları ise devletler güçlendikçe daha da artıyordu.
Uluğ Bey, Avrupa'da belki Semerkant emiri olarak bilinmedi ama bilinen ilim tarihinin başlangıcından itibaren 17. yüzyılda astronomi emiri ilan edildi. 1642 yılında Oxford, Zici Uluğ'u bastırdı. Bu eser yıllarca temel kitap olarak Avrupa üniversitelerinde okutuldu. 1917'de Washington'da basıldı. Zici Uluğ dört bölümden oluşuyordu. Birinci bölüm takvimlere, Yunan, Uygur, İran ve Hicri takvimlerin açıklanmasına ve birbirine çevrilmesine ayrılmıştır. İkinci bölümde trigonometri, enlem boylam hesapları, yıldızlar ve gezegenler arasındaki uzaklıkların hesabı gibi konular yer alır. Uluğ Bey bu büyük eserine yönelip gökleri keşfe çalışırken yeryüzünde savaşlar, baskınlar, talanlar devam ediyordu. Semerkant emiri mizacı ve ilgisi itibariyle bütün bu dünyanın dışındaydı. Zici Uluğ'un 3. bölümünde güneşin etrafındaki gezegenlerin hareketleri, ay ve güneş tutulması anlatılır. 4. bölümse bütünüyle yıldızlara ayrılmıştır. Uluğ Bey, yıldızların yerlerinin belirlenmesi konusundaki bütün yanlışları düzeltmiştir. Siyasi ihtiras ve hükümranlık ateşi Semerkant'a kadar uzanırken, aynı zamanda Taşkent emiri olan Uluğ Bey, gözünü tahta diken oğlu Abdullah'ın ordusunu rasathanesinin kapısında buluyordu. Abdullah'ı önce esir aldı ama baba şefkati üstün geldi. Oğluysa aynı saygı ve merhamet hisleriyle karşılık vermeyecekti. Uluğ Bey, oğlu tarafından esir alındı ve aynı zamanda büyük ilmi çalışmaları için bir imkan sayılabilecek Semerkant Emirliği bu kez astronomi ilminin bir odağı olan rasathanesinin toprak altına girmesine sebep olacaktı. Uluğ Bey, oğlu tarafından ölüme mahkum edildi ve 1449 yılında 54 yaşında öldürüldü. Şehit sayılan Uluğ Bey, geleneğe uyularak üzerindeki elbiseleriyle gömüldü. Böylelikle 54 yıllık ömre sığan arşın çözülen şifreleri ilim tarihine mal olurken, gökyüzünün gizleri de gelecek asırlara intikal etmiş oldu. Timur'un türbesine gömüldü Uluğ Bey. 1941 yılında Ruslar onun mezarını da açtılar.
Siyasi bir deha olan Timur'un yine bir dahi olan torunuydu Uluğ Bey. Uluğ Bey'den tam 196 yıl sonra 1633 yılında Galile, İtalya'da dünya dönüyor dediği için kilise tarafından aforoz edildi ve ancak dünyanın gerçekte dönmediğini, yanıldığını söyleyerek Engizisyon Mahkemesi'nin ölüm cezasından kurtuldu. El yazması kitaplar, çizdiği şemalar, UNESCO'nun 1994 yılında anmaya karar verdiği Uluğ Bey'e ait. Şimdi ne Timur İmparatorluğundan, ne Semerkant Emirliği'nden, ne de bunlar uğruna baba katili olan oğlu Abdullah'ın ihtiraslı ellerinden eser kalmıştı. Her şey bir masalın dünyası kadar uzak ama Uluğ Bey'in adı ve yaptıklarıysa ilim tarihinin bir kutup yıldızı gibi parlıyor. Uluğ Bey, o, Müslüman alimler halkasının bir yüksek hatırası ve yüreklerimizde insanlık aleminin bir gurur abidesi olarak ilim tarihinde yaşıyor ve yaşayacak.